Bazılarına göre KUTSAL RUH mistik bir güçtür. Başkalarına göre ise Tanrı'nın Mesih'i izleyenlere sağladığı kişisel olmayan bir güçtür. Peki KUTSAL RUH Kutsal Kitap'a göre kimdir? Kutsal Kitap, Kutsal Ruh'un Tanrı olduğunu söyler. KUTSAL RUH, üçlü birliğin üçüncü kişisidir. Hristiyanlar tek olan Tanrı'nın üç farklı kimlikte tezahür ettiğine inanırlar. KUTSAL RUH, Baba ve Oğul ile aynı öze sahiptir. Ebedidir, kaderi mutlaktır. Kutsal Kitap, Kutsal Ruh'un ilahi bir kişi, aklı, duyguları ve iradesi olan bir varlık olduğunu bildirir. İsa Mesih, vaat ettiği gibi Kutsal Ruh aracılığıyla imanlılarda yaşamaktadır.